Kadınlar belli bir yaştan sonra kendilerini sorgulayacak zamanı ve imkânı bulabiliyorlar. İnsanın kendini sorgulamasında yanlış bir şey yok. Bunu demek istiyorum ben. Yani sorgulamanın da o yaşlarda olmasının sebebinin de hormonların azalması olduğunu, yani çok temel bir faktör olarak onun azalmasının bunu çok etkilediğini vurguluyorum sadece.
Ya.
Erkekler için de böyle.
Valla ben hiç yani 50 kendi yaş grubu arkadaşlarımdan ben kimim sorusunu 50 yaşında soranı görmedim.
Hı. Ben kimim diye sormuyor erkekler.
2.
Onlar başka, o zaman onlar hayat kaçıyor diye.
Hiç yogaya başlayan, meditasyona başlayan, böyle
Hayır hayatım. Bak olaya farklı şimdi herkes kendi
abi hiç de böyle bir erkek görmedim yani.
bakış açısından bakıyorsun. Bak şimdi kadınlar bu şekilde ben kimim, bu dünyadaki amacım ne vesaire diye bakarken erkekler de yaşım gidiyor, yaşım işte hani böyle farklı bir şekilde gençlik aramak adına genç karşı cinsteki genç kız, gençlere doğru yönelmiş oluyorlar.
Cümleyi kuramadın yarabbim ya.
Çünkü <chuckles> kuramadım, sinir oluyorum çünkü kızıyorum belki de.
<chuckles>
O genç, yani gençlik aramasına çıkıyor değil mi? Çoğu ne yapıyor? İşte saçlarını uzatıyor, işte farklı hobilere geçiyor. Yani ben bunu da yadırgamıyorum. Olabilir. Onlarda da çünkü sonuçta bazı hormonlar azalıyor vesaire. Ama en çok hayat kaçıyor. İşte ben çok çalıştım, çok verdim. Bu hayatı yaşamak benim de hakkım. Bu sefer o hayatı yaşamak olarak bakıyor. Tamam mı? Bu kadar belli bir imkana ulaşmış oluyor. Bu imkanı niye bu şekilde kullanmayayım diye düşünüyor. Yani o farklı dinamiklerle hareket ediyor. Kadınlar farklı dinamiklerle hareket ediyor. Aradaki fark buradan kaynaklanıyor.
İşte ama farklı dinamiklerle
İşte o yüzden erkek yogaya yönlenmiyor, işte genç kadınlara doğru yönleniyor mesela.
meditasyonun bir farklı versiyonu cancağızım o yani.
İşte o da ya işte o, sen kendi tarafını haklı görüyorsun bu yüzden.
<chuckles> Ama hayır, ben kendi tarafımı haklı görmüyorum. Ben sadece ben kimim sorusunun o yaşta sorulmasına karşıyım. Ben sadece bundan yanayım.
Niye karşısın?
Ondan sonra bak yani.
Sorsun tabii ki. Bir cevap bulmaya çalışsın, kendini anlamaya çalışsın. Belki kendini daha verimli, daha iyi halini ortaya çıkaracak. Niye? Soru sormaya niye karşı olalım? Her şeyi sorgulayacağız. Sorguladıkça daha güçlenecek. Sorguladıkça daha farklı şeyler bulacak. O zaman hiç sorgulamadan yaşasın hayatı, öyle mi? Sabah kalksın, akşam olsun. Öyle değil yani. Ben öyle düşünmüyorum. <chuckles> Ama ben öyle düşünmüyorum yani.